Ee, ben Fehmi Bey ne düşünür yem fiyatları konusunda? Buyurun.
Şimdi yemlerimiz gerçekten de çok yüksek. Ee, yani bu bir sene içinde ikiye katlandı.
Fiyatları mı? Heh.
Yani seksen lira, yetmiş beş lira aldığımız yem şu an yüz yetmiş beş lira yem alıyoruz.
Bu kadar uçurum var mı yani?
Var. yüz yetmiş beş lira e, başlangıç yemleri şu anda Sipi'den kullandığımız yem yüz yetmiş beş lira.
Evet.
Yani bugün için e, gerçekten de çok büyük bir uçurum var.
Yani sizin gibi büyük üreticiler için de bu çok büyük bir girdi değil mi?
E, büyük tabii ki bize yani e, zaman zaman iki günde bir bir kamyon yem gelir. İki günde bir bir kamyon yem. Yem. O e, gelen kamyon aşağı yukarı doksan lira civarı bir para tutar.
Evet.
E, tabii ki bunu yetiştirene kadar e, bayağı bir zorluk çekiyoruz.
Evet, evet. Yani
Bayağı bir zorluk çekiyoruz. Sadece yem olsa yani bütün maliyetler yüksek. Bütün maliyetleri yüksek. Yani bayağı bir e, şeye mal oluyor. Yani yetiştirene kadar ya, tabii tabii.
bayağı bir girdiye, bayağı bir...
Şimdi dışarıdan bakınca tamam burası yüksek bir miktarda e, diyelim ki bir şeyler tutuyor, para tutuyor. Ama öyle değil. Yani biz bunu bu hale getirene kadar neler çekiyoruz?
Evet. Yani sizin buraya yapmış olduğunuz bir yatırım var, değil mi?
Ee, evet, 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 evet.
İlk başta harcadığınız bir yatırım var. Daha onun karşılığını alacaksınız, onu kompanse edeceksiniz.
Ee, tabii ki.
Ondan sonra artıya geçeceksiniz. Bu hayvanları aynı standartlarda, aynı şartlarda yetiştirip müşteriye sunacaksınız.
Ee, evet, evet, evet.
Bunlar belirli bir maliyet. Ulaşım, transfer maliyet, aşıları maliyet, ekipmanlar maliyet, çalıştırdıklarınız maliyet.
Ee, e, maliyet çok, maliyet çok yüksek.
Çok maliyetiniz var Fehmi Bey, çok maliyet.
Gerçekten de yüksek. Çünkü e, araçlarımız gece gündüz yoldadır. Yani onun korkusu bir başka, masrafı bir başka. Her araca e, iki kişi, iki kişi şoför veriyorum. Yani iki kişi gidip adrese teslim edip geri dönüyor. Bunların komplesi maliyet.